Kıymetli dostlarım, sevgili kardeşlerim. Şimdi bu size bir gürgen ağacı bu. Yani telefonun çekimiyle çok heybetini belki belli edemiyoruz ama hakikaten çok güzel bir ağaç, büyük bir ağaç. Ee, takriben yani iki yüz senelik bir ağaç. Hey maşallah, heybeti çok büyük. Yani iki yüz seneye yakın, yani yüz elli senenin kesin üstünde. Şuradan şöyle. Hey maşallah ya. Yani bunlar ülkemizin güzellikleri. Şurada biraz uçurum, korkuyorum. Bir de şuradan şey yapalım. Bu güzelliği paylaşmak istedim. Ay, ay, ay. Uzaktan bakınca daha da bir heybeti belli oluyor. Biraz da derenin sesini dinleyelim. Tekrar ağaca. Ey maşallah. Çekebildiğimiz bu kadar.